Beşiktaş haberi. Ayrılığı olay olmuştu. Amartey iddialara yanıt verdi. Beşiktaş'ın uzun uğraşlar sonucu yollarını ayırdığı Daniel Amartey ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Siyah beyazlıların ikinci başkanı Hüseyin Yücel geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, Ganalı oyuncunun takımdan ayrılmamak için tesislerin arka kapısından kaçtığını ifade etmişti. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu ise Hüseyin Yücel'in bu sözlerine yanıt verdi. İşte ayrıntılar. Beşiktaş geçen sezon kadrosuna kattığı ancak istediği verimi alamadığı Daniel Amartey ile transferin son gününde yollarını ayırmıştı. Ganalı stoperin uzun bir süre takımdan ayrılmamak için direttiği ve siyah beyazlı idarecilerin ayrılık teklifine hayır yanıtı verdiği kaydedilmişti. Hatta Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel, Amartey konusuyla ilgili olarak, e bugüne kadar yirmi dört oyuncu gitti. on iki oyuncu geldi. üç kişi kaldı: Amartey, Aboubakar ve Chamberlain. Amartey çok garip. Arabistan kulübü ile anlaştık, uçağa binmedi. Eyüpspor'la anlaştık, bizim tesislerin arka kapısından kaçmış. Almanya'ya, İngiltere'ye gideceğim diye tutturmuş. Transfer dönemi kapandı, deyince de nasıl bitti diyormuş. Bunların menajerleri de aynı. Lisans çıkarmadığımız takdirde paralarını talep etme hakları var. Maliyetleri on yedi milyon euro. İfadelerini kullanmıştı. GanaWeb'te yer alan habere göre, yirmi dokuz yaşındaki futbolcu, Hüseyin Yücel'in açıklamalarına yanıt verdi. Amartey, Hüseyin Yücel'in yaptığı açıklamaları yalanladı ve bu sözlerin doğru olmadığını belirtti. Daniel Amartey geçen sezon Beşiktaş formasıyla toplam yirmi yedi maça çıkmıştı. Ganalı savunmacı bu karşılaşmalarda bir golle oynamıştı.